Arkadaşlar. Başlayalım. Abi bir şey kısayım. Soygun. Bana mı önerdiniz? Lan çık git. Tamam lan. Biraz kolçu değilim de neyse. Ben Shelly'ciyim. Lan Shelly'mi seçti. Var şamal koyarım ha. Emz var, Edgar var, her çeşit var. Leon var bizde. Ketçap mayonez de ister misiniz? He? Ha 96 yaptı. Aman 98. Adamlar 96 yaptı. Adamlar 56 yaptı. Bizim işimiz bitti kardeş. Benim işim bitti. Leon'un bir bok yaptığı yok. Vallahi bir bok yaptığı yok. Şöyle. Hallederim. Buradan giderim. Selamımı veririm. Selamımı veririm.
Check out my guns!
Vurun, vurun anacılar. Vurun, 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 vurun. Vurun, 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 vurun.
Not the best!
Babamın çiftliği orası. Şimdi ben gel bakayım. Benimkini vurursam direkt giderim. O tankları
Check out my guns!
Vur. Ve 3. Lan 3 mü? Ne 5'i? Bitti. Bitti. Alın lan. En baştan geldik. O altın 2 yaptım. Altın 2 yaptım.
Oh, come on, let me show you how it's done.
Niye vermedi lan? Dolandırıldım. Dolandırıldım. Vallahi dolandırıldım. Arkadaşlar Sigmalar şu kulübeme girebilirsiniz daha tekim. Girmek isteyen varsa girebilirsiniz. Brawl Stars oynayanlar için diyorum. Bugün çok video çekeceğiz. Hiç video atmıyorum. O yüzden bugün yardıracağım videoları. Yardıracağım. Siz de bir like atın kardeşim.
Baba bana tele vermiyor. Oo. Ben oraya yaklaştım. Size bir şey söyleyeyim ben. Lan! Kardeşim. Bak benim asabımı bozma. Adama oturan. Yardırayım mı? Yardıracağım. Hiç yardıramadım. Olmadı. Vallahi olmadı, özür dilerim. Yardıracağım şimdi. Yardırdım. Yardırdım. Devam. Devam, ölmek yok. Biz geliyoruz.
Let's do this.
Geliyoruz, ölme. Geliyoruz. Hadi lan hadi. Adam hiper açmış ya. Hiper açmış. Vur kanka. Kanka.
Let's do this.
59 60 yaptı bu. Yardırdım. Gerisi sizde. Gerisi sizde. Beyler. Ultim açıldı. Oğlum geri geliyor lan. Beyler. Yapmayın lan geri zekalılar. Allah'ım sen bana sabır ver.
Gotta get a hot start.
Videomuz bitmiştir. Görüşürüz.